Kaç mavi yasak yaşadık seninle. Kaç deli gece. Düşünse dolunay bile utanır. Yıldızlar çıldırır. Ağlar erguvanlar. Ben seni işte öyle bir gecede sevdim. Hesapsız. Ve düşlerim, düşlerim sınırsızdı alabildiğine. Duygularım sabırsız. Bir çocuk kadar günahsız. Sahi sen de sevebilir misin beni? Seni sevdiğim kadar. Dokunabilir misin yüreğime? Bak, orada sen varsın. Mutluluk nedir diye sorsalar sen derim alabildiğine. Yalnız sen. Sesin, gözlerin, ellerin sonra. Titreyen dudakların ve arzun çekingen. Sen benim her şeyimsin. Sensiz neye benzer bu ay, bu güneş? Çiçekler açar mı sen olmasan? Martılar uçuşur mu çığlık çığlığa? Sonra, sonra kim aydınlatır benim gecemi? Günümü kim paylaşır? Kim sorar derdimi? Ben neye sevinirim? Kimle gülerim? Kal biraz daha. Beraber büyüttük sevinçlerimizi. Beraber öğrendik yaşama direnmeyi. Sevmeyi beraber öğrendik. Bak, güneşler doğdu üzerimize. Yolumuza begonyalar serildi. Ağlamak bu kadar kolay mıydı? Ve güzel miydi gülmek o kadar? Herkese seni anlatmak istiyorum. Seni söylemek şiir şiir. Her dizede sen olmalısın. Adın olmalı çığlık çığlık. İçimi ısıtan sen, tam şuramda, ılık ılık. Sen olmalısın kıpır kıpır yüreğimde. Sevdan olmalı deli dolu. Ve çılgınlığın, çılgınlığın olmalı. Ben seni sevmeyi seviyorum. Ve seni özlemeyi.
Bu bir itiraftır. Aşkın yoksa ben de yokum. Yetim düşlerimin kimsesizliği kuşatır benliğimi. Hüzünler yağar gecelerime. Ben bir garip olurum. Sığamam odalara. Taş duvarlar üzerime üzerime gelir. Ruhum durmaz bedenimde. Hücrelerim yaşamaz. Kurumuş dallara döner yüreğim. Susuz çöllere. Gece böyle bitemez. Ben ölürüm. Ölürüm, gitme. Kal biraz daha. Kal. Kal biraz daha. Kal biraz daha.